Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlık seçimini de kaybetti. Ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi olmuş bence.
Niye iyi oldu?
Bence çok iyi olmuş. Adamın kendisine hayrı yoktu. Nasıl millete hayrı olacak?
Peki Özgür Özel'i nasıl buluyorsunuz?
Sen bana bakarsan ben hiçbirini iyi bulmuyorum. Hiçbirini iyi bulmuyorum şu anki şartlara.
CHP'deki hiçbirini mi?
Hiçbirini yok. Şu anki AK Parti, CHP'yi, iktidarı hiçbirini iyi bulmuyorum. Şu anki şartlara bir baksana. Biz ne haldeyiz? Bir baksana hangisi bizi düzeltebilecek?
Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlık seçimini de kaybetti. Ne düşünüyorsunuz?
Bence hoş oldu. Her zaman değişim iyidir.
Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlık seçimini kaybetti. Ne düşünüyorsunuz?
Geç bile kaldı bence. Tabii kendisi istifa etmeliydi. Yani 8-9 seçim kaybetmiş. Başarısız buluyorum tabii. Yenilerin önünü açmalıydı. Böyle de gitmemeliydi yani. Şimdi de değişen bir şey olmadı bence.
Özgür Özel.
Değişen bir şey olmadı yani. Zaten yanındaydı. Bence muhalefetin güçlü, daha güçlü olması lazım.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu soruyoruz. Genel başkanlık seçimini kaybetti Kemal Kılıçdaroğlu.
Gitti, kaybetti, gitti, ne yapalım? Belki daha iyisi gelir.
Bu hep böyle başarısız olarak devam mı ediyor?
Başarılıydı yani, başarısız değildi. Başarılıydı bence.
Özgür Özel'i nasıl buluyorsunuz?
O da iyidir.
Ondan daha başarılı olabilir mi?
Zannetmiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık seçimini de kaybetmesi hakkındaki düşünceniz?
Ne mutlu Türkiye.
Tabii. Tabii ki ülkenin ekonomisine bakarsanız üretim olmayan bir yerde tabii ülke batmaya mahkumdur. Çünkü üretim yok. Bütün fabrikaları kapatırsanız böyle olur.
Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlık seçimini kaybetti. Ne düşünüyorsunuz?
İyi ki kaybetmiş ya. Kendisi asas vazgeçmesi lazımdı. İlk etapta yeter yani. Bir değişim iyiydi yani.
Çok mu başarısız?
Yok, başarısız değildi asas da. Kürt olduğu için biraz başarısız oldu.
Olduğu için?
Kürt olduğu için. Alevi Kürt olduğu için. Ondan dolayı asas başarısız. Yok, normal şartta başarısız değildi. Gayet iyiydi yani, mütevazi. En azından çalmayan bir insandı. Hak hukuku bilen bir insandı. Asas kalmasını isterdik ama maalesef. Ama bırakması daha iyi oldu bence.
Özgür Özel'i nasıl bulursunuz? Ondan daha iyi mi?
Ya, bence hiç tahmin etmiyorum.
Daha mı kötüye gidiyor?
Bence daha kötüye gidiyor.
Genel başkanlık seçimini kaybetti. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abi düşünmüyorum yani, Erdoğan başa geçti. Daha hayırlısı belki odur abi. He, hayırlısı neyse odur abi, Allah bilir en büyük işi.